Herkese merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bugün Pro sıfır altı nickimle Claude oynayacağım. Yanımda da nickini okuyamadığım bir Sicilyon kardeş, bir de Melike bacı var. Bakalım neler çıkacak meydana. Bu çar her zaman güçlüydü. Sadece böyle daha önde olan çarlar oldu diyelim. Ama her zaman oynandı ve her zaman da oynanmaya devam edecek. Bu kadar mekanik çarları metadan tam anlamıyla hiçbir zaman düşüremezler. Her zaman oynayan adam oynar. Ve zaten bu çar hep oynandığı zamanlarda da böyle tehlikeli çardı. Yani tek başına iki üç kişilik iş görebiliyor yeri ve zamanı geldiği zaman. Sadece birazcık haddinizi bilerek bir yere kadar oyunu getirmeniz gerekiyor. Tekrardan şuradan ah, vurdu ya. Neyse. Sana ceza olarak bu farmın ortak olacağım. Kendine çok... Çekiyor musun onu Melike bacı? Hadi Melike bacı. <laughs> Çaldı. <laughs> Ya sen kralsın ya. <laughs> Süper. Süpersin hocam. Süpersin Melike hocam. <laughs> Şimdi burayı alıyoruz ve farmdan devam ediyoruz. Bu arada başıma gelen bir şey anlatmak istiyorum. Böyle Discord'da bugün bir Discord sunucum var. Bilmeyenler için gelebilirsiniz arkadaşlar. Sohbet muhabbete falan katılıyorum aktif olarak. Sabah orada biraz paylaşım yaptım. Biraz kudurttum insanları da. Burada o şekilde bir e, üslupta bulunmayacağım. Bu oyunda hani elmas kazma muhabbeti var ya. Ha işte ona girip ben hani rakam tahmin ediyorsunuz birden doksan dokuza kadar. Vallahi epey ben sana hasar veririm bu arada. Çok güzel. Hatalı oynadı. De yani çalmasaydın daha iyiydi. Sana da ceza olarak buradan farmda ortağım. Haberin olsun. Gel kuleye gel, kuleye gel, kuleye gel. Aslında kaplumbağaya girebilirmişiz ya. Neyse şuradan biraz dızlayalım. Ben şuradan biraz yük toplamaya başlayayım. Süper oldu. Bütün altını aldık abi. Tertemiz. Gel Lord'a saldır. Alabilir miyiz acaba? Neredeler? Ee, evet. Geliyorlar ama bunu pek çaldıracağımı sanmıyorum. Bir oyna bakalım. Oyna. Hylos tek başına geliyor zaten. Bir şey yapamaz. Ee, vur bakalım. Vur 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 vur. Sıfır manayım bu arada. Okey. Hemen base atacağım. İşimizi garantiye alalım. Benim almam gereken şey buydu. Elmas çekilişinde dün böyle ama gerçekten bazen içime doğuyor. Bu konularda bir anlamsız şekilde şansım oluyor. Oyundaki kostüm şeylerinde, muhabbetinde şanslıyım biraz. Ee, niyeyse birdenbire kırka veresim geldi. Ama verirken yemin ederim ki hissettim ya. Onun bana çıkacağını hissettim. Bugün oyuna bir girdim. Şanslı rakam da kırkmış. Ee, on altı bin küsür elmas kazandım. Change geliyor bir saniye.
on altı bin küsür elmas verdi bana oyun. Böyle yani. <laughs> Bir kostüm çekilişi olacak. E, bunu Discord'dan yapacağım bu seferlik. Haberiniz olsun. Açıklamalar ve yorum kısmında Discord linkimi bulup oraya gelebilirsiniz. Bildirimlerinizi kapatmayın. Geliyorum abi. Ama oynayabilir miyiz? Pek emin değilim. Yine böyle to-, çok sola takıldım bu el. Tamam, bu öldü. G G. Alalım buraya. Onun şu buff'ı çalması öyle müthiş oldu ki var ya. Öleceksin hey dur. Bunu bekleme süresi yapalım. Bu level'da bana sıkıntı çıkartır. Şu an çünkü hasarım iyi bir seviyede değil. Ama base atmam gerektiren de bir şey yok. Bu çarın değişmez itemi abi. Canavar avcısı kılıcı. Müthiş tetikleniyor ve gerçekten çok fazla iş yapıyor. Devamında farklı tercihler oluyor ama ben asa yapma taraftarıyım. Asadan devam edeceğim. Şu birazcık vuruşabiliriz bu arkadaşla. Dikkat edelim. Boşa geliyor. Giremez bana. Yani bir zahmet. Ama arkaya yetişemeyeceğiz. Sağlık olsun. Şurayı alalım. Buff'ımız çıkacak. Şimdi burayı kesip tekrardan bir aşağıya doğru saldırıya geçip, e, kaplumbağayı almam lazım. Kaplumbağayı boş yere vermeyelim. Biri geliyor. Artık gelsen de bir, gelmesen de kardeş. Buradan yük alacağım. E, sanki direkt kaplumbağaya geçe geçmeyelim. Red buff da var. Geliyorlar mı buraya acaba? Çar-, e, çarpım olsa direkt oraya da geçebilirdim ama çarpım yok. Pençem yok. Oo, pençe yok. Haberin olsun. Çaldırırız. Çaldırırız hey. Kanka çaldırırız yani. Boşa bir deneme bu da aslında ama. Yani. Niye uyuyorum ki yani? Kendi bildiğim oyunu oynayayım. Neden Argus'un hareketlerine, saçma sapan hareketlerine devam ediyorum? Biliyorum çünkü yani. Pençen yok. Oraya girsen hasarın yok. Canavar avcısı bitmemiş. Bedavadan satıyorum yani. Neyse. Benim hatam. Özür dilerim. Sadece gitmemem gerekiyordu. Yani bırak orada ne yapıyorsa yapsın. Kaplumbağaysa kaplumbağa alsınlar kaplumbağayı. Çıkmam gerekiyordu orada. Asa bitiren şu canavar avcısı bitene kadar, e, hele buff falan da eksikse sıkıntı. Şurayı alacağız. Yukarı doğru geçeceğiz. Acaba yengeç ne halde? Şu an mesela midde olmam lazım ama büyükte de orada olursam bir şey ifade olmam bir şey ifade etmeyecek. Var mı yengeç? Onu alalım ya.
O arkaya doğru şimdi atar. Yine bana gelir mi bu ya? Abi ne kadar çok bu elemanın da yeteneği varmış. Bu ne ya? Hii, yanlış yere attım. Aldos'un ultisi kaç saniye? Sürekli geliyor. Bu kadar uzun değildi bu elemanın ultisi. Bu arada Change de buff'ımı almış. Bak yengece döndük. Yine yukarıda sıkıntı oldu. İşin biraz ortasına getir. Ya fight çarımız yok ki. Piklere baksana. <laughs> Hiç bir tanesi meta piki sadece. O da tercih edilirse yani Cecilion. Franco, Argus, Lapu Lapu. Güçlü güçlü Lapu Lapu da güçlü. O oyunu zaten ön domine ediyor çocuk ama yani bizim serverda değil. Geliyorum. Şu kaplumbağayı almamız lazım gençler. Bir şey yapamıyorum bak, yine üç gündür aynı muhabbeti yaşıyorum ya. Herkes kendi başına kafasına göre böyle değişik değişik hareketler yapıyorlar. Bunu almamız lazım. Gel. İkisi aşağıda. Tanklaman gerekiyor sanki birazcık ama yine de tanklamazsan sağlık olsun. Argus Reis'e bak. Argus Reis bottan işi götürüyor. Ölmüş bir, bir kere daha. Ay gitme gitme. Gireceğini pek sanmıyorum. Şu item artık bir bitse ne mükemmel olacak var ya.
Kuleniz saldırı altında.
Huhu. Buff. Aslında şimdi bir saniye. İtem bitti. Sen bir düş. Ona yetişemeyeceğiz. Ama bunu almamız lazım. Hiç görüşüm de yok. Dikkatli olacağım. Aşağı doğru geçeceğim. Tamam, şu andan itibaren böyle gördüğüm yere çullanabilirim. Yapmanız gereken en önemli şey şu çarda stackleri kontrol etmek ve ilk item çıkana kadar birazcık beleş kovalamak. Ee, kendi başınıza kill almanız epey zor oluyor çünkü. Abi ya şu alt ormanı kesme, kurban olduğum, kesme kesme. Geliyor. Ultisi var aslında ama. Çok güzel. O misilleme onun hiçbir şey yapamaz. Kurtaramaz yani. Bir mide uçsak yetişebilir miyiz? Yetişemeyiz. Şuradan bir yük daha alsak oraya bu sefer yetişiriz. Canına da okuruz.
Arkadaşın katledildi.
Seri katil.
Çok güzel. Var mı başka ekmek? Yok. Çıkıyorum yukarıya. Asa önerildi mi ikinci itemde? Evet. Güzel. Karşının ormanına yavaştan da girebilirim. Şimdi hedef asa. Asa da şimdi burada bitecek. Hadi bakayım. Tamam, bitti oyun.
Yıktı.
Buraya kadar oyunu ön-, önde getirdiyseniz devamında eğer spa değilseniz oyunu genelde taşıyorsunuz. Şunu da alalım. Ultimiz geliyor. Korkudan aşağı gitti eleman da.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Ya şunu vurma kardeşim ya. Öl kardeşim. Öl kardeşim. Oo. Ya beni tanıyanlar biliyor. Ben Hylos'tan nefret ediyorum ya. Varlığı bile beni böyle tilt etmeye yeterli abi. O bir tane hele bir de bağımlıları var bunların, tamam mı? Yani ölme pahasına gelip o yani şeyi kaldırıp vuruyorlar ya standlarını, o elindeki kürek mi ne her ne haltsa. Gazap diye bir yet-, adı var herhalde o yeteneğinde. Onu kaldırıp onu vuruyorlar ya, tilt oluyorum ya. Kopuyor benim ayarlar. Gitmesin yükümüz. Ultimiz var. Şöyle çenci menci bir yerde bir yakalasam. Gel kurban oldum gel. Öl. <laughs> Güzel. Şurada orman vardı, o dursun. Ona da saldır. Çok güzel. Öl lan.
Yıktın. Takım arkadaşın katledildi.
Çok güzel.
Kana susamış.
Kafa atmamam gerekiyordu zaten. İçeri geçen geçerdim aslında ya. Ama korktum yani yüküm gidecek diye direkt atma gibi bir mecburiyet hissettim kendimi. Çok güzel. Ee, Aldous doğacak ama Aldous için de son itemi doğa rüzgarı yapabilirim. E, savunmaya ihtiyacım yok şu an. Geliyorum. Tut onu.
Geçti. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın
Çok güzel. Tamam. Uf, kasıldım. Hiç de gerek yok. Hemen şunu da alacağım. Normalde bu kadar saldırı çıkmak doğru değil ama şu an kendime güveniyorum. Karşının piklerine karşı sorun yaşayacağımı sanmıyorum. Bu yüzden full saldırı gitmemde hiçbir sakınca görmüyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Lord'u alıyor bu arada. Alsın. Bitirelim mi ki bir el daha ekleyebilirim ya. Ee, kaçtı mı yük? Ula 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 kaçtı. Vurmayalım şuraya bir saniye.
Oo, red buff alıyor. Çok güzel. Ya Allah aşkına kurban oldum. Beni sal ya. Beni sal. Bekle, bitecek o doğa rüzgarı şimdi oyun bitmezse. Çok çabuk geliyor ultisi. Sinir oldum çocuğun ultisine ya. Dur onu atmayalım. Yük toplarız oradan şimdi giderken. Lord buradan geliyor. Bitmiyor değil mi? Bitmiyor da. Biter gerçi fight'a kadar galiba. Biz şuradan yükü almaya devam edelim. Evet, son fight. Bakalım neler olacak. Şöyle. Arkadaşlar çul lan. Çul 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 çul. Abo. Güzel, tamam. E, bu hareketi yapmasam o Lord ölmüştü ve hemen ölmüştü yani ve o fight'ı kazanamamıştık. Gerçi yine kazanamamışız da. Gelecek mi? Manyak ya. Harbi diyorum manyak ya. <laughs> Allah Allah. O değil de oyun uzadı. Change'leri var. Benim hemen bir şey yapmam lazım bu oyuna. Bu oyunun uzamasını istemiyorum. Kazanamayız. Gerçekten kazanamayız. Aldı olsa için bu sefer bu build'i değiştirmek zorunda kalırım. Çık. Şu an buraya bir tane Athena lazım ya. Bitmeyen savaşı satmam gerekiyor galiba. Hadi gençler şu kuleyi bir açın hele. Helal lan. Tara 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 tara. Ya var ya. <laughs> Ya kule ya. Kule ya. Adam değilsin kule ya. Beş canlı kuleye gittik. Tüh. Neyse sıkıntı yok. Güzel. Kim var ayakta şu an? Change var. Tutarlar oyunu. Gerçi bütün kuleler açık. Ee, Bruno birazcık tehlikeli bir kardeşe benziyor. Tamam. Be- bedava ulti attı. Bruno da düştü. Saçma sapan hareketler görüyoruz. Güzel ve oyun galiba bitti mi? Bitti. Hemen diğer maça geçelim. Bitmedi mi? Bitmedi mi? Bitir ula. Ula bitir ula. Wow. Bitmedi.
Evet şimdi. O zaman bir şey yapmanın vakti geldi. Şunu satacağız. Bunu satacağız. Bunu Athena yapacağız. Ee, bekleme süresi ayakkabısı. Şimdi ma- maviyi alırsak yüzde yirmi beş olacak bekleme süresi. Bilmiyorum ya. Bitirelim hemen şu maçı da. Şu an build düşünmek istemiyorum. Yüzde kaç şu an? yirmi beş. Şurayı da alalım. Niye böyle bir şey yaptım? <laughs> Ya yeter ya. Franco. Kurban oldu. Oğlum yeter lan. Harbi yeter lan turşu. Öyle bir yeter lan dedim ki böyle şeyler gibi. Yeter lan. Aha çekti. Kardeş Allah'tan ultisi açık değil o adamın. Açtı. Sen yattın aşağı. İşte late sıkıntı. Late çok sıkıntıydı oyunun. Orada bitmesi lazımdı. Ama işte şu piklerle nasıl fight çevirebiliriz ki? Kim girecek içeriye?
Arkadaşın katledildi.
Allah'tan şu an lane'ler açık ama Lord gitti. Verme surmur. Kim veriyor şu suru? iki mi üç mü ne oldu ya? Bir de sur veriyorlar. Allah Allah. Hadi lan.
Düşman katledildi.
Ah be. Hadi vur oraya. Vur koçum. <laughs> Argus. Argus. Argus kral. Argus kralın canını okudular.
Katledildi.
Minyonlar. Halos tutmuş ya. Of. Bak kaybedeceğim ya. Yine bütün yük bende kaldı ve yine ben oyunu kaybedeceğim. Nasıl gireyim şimdi çimlere? Bir hata yaparsam oyun biter şu an. Var mı kimse? Yok. Alalım burayı. Ultisini erken atması işime gelir. Güzel. Fight'ta kafama çullanamaz. <sighs> Hepsini almış ya.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
E, ne oldu onu yapınca?
Bir düşmanı
Ne yaşıyorsun oğlum sen ya? La bakma aldı olsun yüzü su hürmetine maç buraya geldi ya. Vurma dur.
altında.
O da pikin hatırına yani ha. Aldılar mı o buff'ı? Almışlardır tabi.
Üst kuleniz saldırı altında. Buraya kadar.
Devam et.
Kuleniz saldırı altında.
Devam et. Devam etme. Sıkıntı yok. Vur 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 vur.
Düşman katledildi.
Öl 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 öl. Öl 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 öl.
Düşman katledildi.
Gel midden. Bitti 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 bitti. Ee, sonra kardeş. Sonra kardeş. Abi.
Ledildin. Düşman ikide iki at.
Çok mu az vurdum ben kuleye sanki biraz?
Düşman katledildi. Çekil.
<laughs> Vallahi bitirirdim sandım. Bruno'ya hiç dikkat etmedim. Bitir. Ne olur bitir. Vur şu kuleye. Argus'um. Vur kardeşim. Vur canını. La kardeşim vur şu kuleye. Vur. Vur şu kuleye. Kurban olduğum. Vur da bitsin ya.
Saldırı altında.
Of. Adamlar kile oynuyorlar. Çıldıracağım. Vallahi kile oynuyorlar. Bak. Ultisi var mı? La kuleye vur bitsin. La kule. Minyonlar bizden daha adam. <laughs> Yemin ediyorum bak. Minyonlar bizden daha adam ya. Of. Allah Allah. Bitmiyor. Aldous ya. Yemin ediyorum Aldous. Bronz almıştır büyük ihtimalle. Evet. Ama ulti basıp geldi mi bittin yani. Yok. Kaçışın yok. Tilt oldum. Kaç defa ulti attı. Kaç defa ulti attı. Evet. Umarım keyif almışsınızdır. Şöyle kullandığım şeyleri göstereyim size. Buradan arkadaşlar etkinlik kısmına girdiğiniz zaman elmas çekilişi var. Elmas çekilişine bastığınız zaman bakın en üstte, en üstteki sırada kim var? Pro sıfır altı. <laughs> Yani kırk numara şanslı çekiliş olarak bana geldi ve on altı bin on altı elmas almış oldum. Bu şekilde. Ee, amblem olarak da buradan ilk sıradan genelde middeki çarları oynarken arkadaşlar hareket hızına verin. Şu, şunu kullanıyorum. Buradan hareket hızı, buradan zırh delme, çarına göre buradan, e, kritik şans da kullanabilirsiniz. A D C falan oynuyorsanız burunlu tarzı şeyler. E, son taraftan da zaten, e, şu kullanılmıyor. Çok düşürmüşler de bunu. Bu solo lane'deki adamlar için tercih edilebiliyor. Genelde şu an suikastçı ürünüyle giren, girilen kahramanlara bu alınır. En mantıklısı yine bu. Ee, bu şekilde set olarak da zaten bahsettim ama şu seti kullanabilirsiniz. Aldous yoksa. Aldous olmasaydı kanat çıkacaktım. O beni her şekilde idare edecekti. Ama Aldous olduğu için bir tane doğa rüzgarı yapmak zorunda kaldım. Ama ona da karşı hiç kullanamadım galiba. Gerçekten onun için alıp onun için hiç kullanamamak da ayrı bir muhabbetti. Kendinize çok iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Ne çekmemi isterseniz yorum atabilirsiniz. Eğer oynanacak şeylerse dikkate alırım ve onu oynarım diye umuyorum. Selametle. Allah'a emanet olun.